Hocam, tamam mı?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugün çok mutluluk verici, hayırlı, heyecan verici bir açılışta hep beraberiz. Ravza 4-6 yaş kursumuzun açılışı bizi gerçekten çok mutlu etmiştir. Çünkü insanoğlunun iyi insan olması için peygamberler gönderilmiş. Peygamberlerin gönderiliş amacı iyilikleri yaymak, kötülükleri ortadan kaldırmaktır. Hazreti Adem'den itibaren Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e kadar bütün peygamberlerin amacı iyilikleri emretmek, geliştirmek, yaymak, kötülükleri ortadan kaldırmaktır. Bizler de peygamber varisleri olarak Allah Resulü Efendimizin çocuklar için, gençler için, tüm insanlar için yapmış olduğu o tebliği, o daveti, bu faaliyetleri onun varisleri olarak yerine getirmek zorundayız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'yi inşa ettikten sonra içinde bir suffe yapmıştır. Mektep. İşte cami burada, suffe de burada, mektep. Hemen yan yana Kur'an kursları. Kur'an kurslarımız bugün suffenin varisleridir. Suffenin şubeleridir. O suffede kimler yetişmiş? Hazreti Aliler, Hazreti Ömerler, Hazreti Fatımalar, Hazreti Zeynepler, Hazreti Ayşeler orada yetişti. Küçük yaşlarından itibaren çocuklar Kur'an-ı Kerim'in bütün insanlığa vaz ettiği, emrettiği iyiliklerle donatılmalı. İşte bunu küçük yaşlarda çocuklarımıza vermek zorundayız. Öteden beri bizim tarihimize baktığımızda, medeniyetimize baktığımızda büyük alimlerin küçük yaşlarda temel dini bilgileri aldıklarını görüyoruz. İbn Sina örneğini vereyim. İbn Sina 6 asır boyunca büyük bir tıp adamı olarak El Kanun Fit Tıp kitabını yazmış ve dünyanın her yerinde üniversitelerde o günün şartlarında, yani 11. yüzyıldan 16. 17. yüzyıla kadar onun tıpla ilgili yazdığı kitap okutulmuştur. Aynı zamanda Ulûm-u İslamiye'de zirve bir isimdir. 11 yaşında hafız olmuştur İbn Sina. Farabiler, İbn Rüşdler, matematiğin kaşifi İbnül Heysem küçük yaşlarda temel dini bilgilerini alarak o alana başlamıştır. Cebirin kurucusu El Cabir yine küçük yaşlarda temel dini bilgilerini aldıktan sonra bu alana yoğunlaşmıştır. Akşemseddin Hazretlerini her birimiz biliriz, Fatih Sultan Mehmet'in hocası. Fatih Sultan Mehmet'e sadece ulumu İslamiye konusunda değil, matematik konusunda da en büyük hocalığı yapan Akşemseddin Hazretleri'dir. Zamanının büyük matematikçilerinden birisidir Akşemseddin Hazretleri.
İstanbul'un Fatih'inin matematik hocası Hazreti Akşemseddin. Dolayısıyla müsbet ilimlerle dini ilimler arasında bizim geleneğimizde, medeniyetimizde hiçbir ayrım yoktur. Kur'an ilimleriyle uğraşmak ne kadar faziletli bir işse, fen ilimleriyle uğraşmak da o kadar faziletli bir iştir. Çünkü fen ilimlerinden bir haber olanların Kur'an-ı Kerim'i anlaması çok zor. Bir ayeti kerimeyi paylaşalım. Yasin suresini hepimiz ezbere biliriz. Hafız olmayanlar da bilirler. Orada şu ayeti kerimede bakınız Rabbimiz ne buyuruyor. Estaizu billah. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا. Güneş kendisine tayin edilen belirli bir yörüngeye doğru akmaktadır. Zâlike takdirul azizil alim. Bu Allah'ın koyduğu bir ölçüdür. Demek ki astronomi ile ilgilenmek, Kur'an ilimleri ile ilgilenmekle eşdeğerdir. İşte onun için bizde Ali Kuşçular yetişmiştir. Kur'an ilimleriyle fen ilimlerini birleştiren ve ikisini birden anlamaya çalışan nice büyük insanlar yetişmiştir. Yakın tarihlerimize kadar, yakın tarihimize kadar. İşte bizler bu medeniyetin çocukları olarak dini ilimlerle müsbet ilimleri, müsbet ilim demek tecrübi yani deneye dayanan laboratuvarlarda araştırma neticesinde, deneyler neticesinde ortaya çıkan ilim demektir. Biruni gibi, Biruni asrına bütün dünyada Biruni asrı dedirttiren büyük bir alimimizdir. İşte onun gibi yeni gençler yetiştirmek, yeni talebeler yetiştirmek, dünyayı bilen, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle semalara dikkati çeken, Efela yanzuruna ilel ibili keyfe hulikat ve iles semai keyfe rufi'at ve ilel cibali keyfe nusibet ve ilel ardı keyfe sutihat. Bakmaz mısınız devenin nasıl yaratıldığına? Yaratılışa dikkat çekiyor Kur'an-ı Kerim. Nasıl anlayacaksınız bunu? Biyoloji ilmiyle ilgilenmeyi emrediyor Kur'an-ı Kerim.
Bakmaz mısınız semaların nasıl yükseltildiğine? Astronomi ilmiyle ilgilenmeyi emrediyor Kur'an-ı Kerim. Bakmaz mısınız dağların nasıl yayıldığına, yerlerin nasıl döşek gibi yayıldığına, dağların yükseltildiğine bakmaz mısınız? Bütün bunlarla tüm ilimleri yarattığına inandığımız Rabbimizin büyüklüğünü anlamaya yönlendiriyor insanoğlunu. Peki bunu ne zaman öğreteceğiz? Onunla ilgili de Kur'an-ı Kerim'den yine ders alacağız. Bütün eğitim bilimcilerinin ortak, yani müttefakun aleyh üzerinde ittifak ettikleri şey şudur. İnsanoğlunun karakterinin en az %70'i 7 yaşından önce oluşur. Karakter, sevgi nedir, saygı nedir, sadakat nedir, dürüstlük nedir, yalan söylemenin kötülüğü nedir, iftiranın kötülüğü nedir? İnsanların büyüklerine saygı göstermesi, küçüklerine sevgi göstermesi, bunlar nedir? Bunlar işte 7 yaşından önce çocuklara öğretilmeli. Evrensel değerler diyoruz bunlara. İşte Peygamber Efendimizin o mucizevi hadisi şerifi eğitim bilimcilerinin, bugün eğitim bilimcilerinin inansın inanmasın, tüm eğitim bilimcilerinin ittifakla kabul ettiği bu teori ile Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifi örtüşüyor. Çocuklarınız 7 yaşına gelinceye kadar onlara temel dini bilgileri öğretiniz. Abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, sevgi nedir, saygı nedir, evrensel değerler nedir? İşte devletimizin imkanlarıyla, milletimizin katkılarıyla yapmış olduğumuz eğitimlerde, Kur'an kursu eğitimlerinde yaş sınırı gözetmeksizin bütün yaş gruplarındaki insanlarımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Adına da ihtiyaç odaklı Kur'an kursları ismini verdik. Bizim 80 yaşında da Kur'an kursu öğrencimiz var. 70 yaşında da Kur'an kursu öğrencimiz var. 60'ta da, 50'de de, 40'ta da, 30'da da, 20'de de, 10'da da, işte 4, 5, 6 yaşında da Kur'an kursu öğrencimiz var. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu bizim vazifemizdir. Hem Rabbimizin bize verdiği vazifedir, hem de devletimizin bize verdiği vazifedir. Toplumu din konusunda aydınlatmak, kanunumuzda bu yazıyor. Kanunla Diyanet İşleri Başkanlığı'na bu görev verilmiştir. Toplumumuzun belli yaşlarına değil, her yaşındaki insana İnsanı din konusunda aydınlatma görevini devletimiz kanunla bize vermiştir. Bunu yerine getiriyoruz elhamdülillah. Çocuklarımıza başarılar diliyorum. Onlar burada eğlenerek öğrenecekler, oynayarak öğrenecekler. Onların başındaki hocalarımız İlahiyat Fakültesi mezunu ve İlahiyat Fakültesini bitirdikten sonra Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ile ortaklaşa yapmış olduğumuz 380 saat kredilik pedagojik formasyon derslerini alarak, o sertifikayı alarak bu derslere girmeye hak kazandılar. Bu sertifika programını bitirmemiş olanlar 4-6 yaş kurslarımızda öğretmenlik, öğreticilik yapamıyorlar. Bu konuda çok titiz davranıyoruz. Çünkü bu çocuklar bize emanet. Annelerinin, babalarının bize emaneti. Onların her birinin başında onlara annelik yapan, aynı zamanda annelik yapan hoca hanımlar var.
İstanbul'da yaklaşık 650 civarında 4-6 yaş grubu Kur'an kursumuz oldu. 20 bine yakın bir öğrenci profilini yakaladık elhamdülillah. Kursumuzun adını görünce inşallah Ravzatun min riyazil cenneh olur. Cennet bahçelerinden bir bahçe olur ve bu küçük yavrularımız burada Allah'ı, Peygamberi, Kitabullah'ı tedris ederler. Ve ecdadımıza layık hayrul halef nesillerin yetişmesi için bu gayret ve çaba her şeyin üzerindedir şüphesiz.
4-6 yaş kursumuzu açıyoruz. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Emeği geçen herkesten razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim buradayız. Tamam.
Ne? Tren. Tren. Oo, sana tren. Ne kadar güzel. Onları böyle. Al bakalım. Gel yok. İkiz galiba. Öğretmenlerinizi seviyor musunuz? Tamam. Oo, bu neymiş? Tren mi bu? Al bakalım.